Fenerbahçe nereye gitse bolluk bereket getirir diye. İnşallah bu anlaşmada da aynısını sağlayabiliriz. Üçüncü formayı izah etti Burak Bey. Belki dikkatinizi çekecek konulardan biri, yıldız yok bu sene formamızda. Biliyorsunuz bunu daha evvel de açıklamıştık. Bizim derdimiz yıldız, para değil. Bizim derdimiz yaptığımız başvuruda yirmi sekiz şampiyonluğumuzun resmiyete kazanması. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye Cumhuriyeti, bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye Futbol Federasyonu ve ondan sonraki bir, e, otuz altı yıllık bir süreç var ki orada yapılan ulusal turnuvalar tamamen göz ardı edilmiş. Biz de diyoruz ki bu hatadan dönelim. Hem Cumhuriyetimizin tarihine hem de Cumhuriyetimizin futbol tarihine sahip çıkalım. Aksi takdirde bu tarihi inkar etmiş oluruz. Buradan da olumlu haberleri bekliyoruz. Ama yönetim kurulu olarak karar verdik. Biz artık yıldızlı formalar kullanmayacağız.